Not since the horrors of the Black Plague has our land seen such despair. Almost two millennia after Sigmar founded the Empire, the realm is fractured and broken. Three rival factions claim the Imperial Crown: Marienburg, Middenheim, and Reikland. Lure of power brings the armies of men against one another in a seemingly endless tide of battle. An island of peace in a sea of conflict, Mordheim drew wealth such as the city had never seen into its walls. But with its prosperity came the corruption of arrogance and hedonism and greed. The gods could not long abide the outrages of Mordheim's populace. In the heavens, an ill star appeared, a great twin-tailed comet that some priests warned was nothing less than the hammer of Sigmar. They preached tidings of doom and repentance, but their sermons were ignored. An attitude of rebellious revelry gripped the city as the comet grew ever nearer. The grand festival to celebrate the turn of the year was a mockery of the apocalyptic prophecies. It was then that the hammer fell. The fiery comet plowed through the city, gouging a deep crater in the midst of the poor quarter. The wondrous palace of Count Steinhard was broken, the grand amphitheater shattered, the vast great library blighted by a pall of ash. Fire and smoke decimated the populace, but worse awaited the survivors, a malignant corruption that brought with it mutation and madness, the vile taint of chaos. In the shattered city, strange green-black stones were discovered. Strange energies emanated from these shards. Warlocks and alchemists experimented with these wyrdstones and soon determined that their uncanny properties could work wonders. Wyrdstone could heal the sick, regenerate the old, or even turn base metal to gold.
Lust for Wyrdstone focused avaricious eyes upon ruined Mordheim. Treasure hunters descended upon the city, vying with both mutated horrors that claimed the ruins as their own and crusading zealots who sought to prevent the taint from spreading. Inhuman creatures filtered into Mordheim, staking their own claims. An endless pilgrimage of the greedy and ambitious, fighting and dying in a place now called the City of the Damned.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir ilk bakış videomuz var. Oyunun öncelikle yapımcı firmasıyla yakından uzaktan alakam yok.
Just another day in the City of the Damned.
Ee, kısaca şöyle söyleyeyim. Ee, kameramı hemen sağ alıp geliyorum. Hatta sağ alt köşeye alıyorum. Çünkü savaşlarda sağ alt köşede olursa daha iyi olur. Hemen geliyorum. Evet, kamerayı ayarladım geldim. Karşınızda temamıza uygun ki temamızı zaten biliyorsunuz. Gerçi bu ara temadan çok saptım ettim. Neyse, önemli değil. Ee, Warhammer, Fantasy Evreni Warhammer e, oyunu olarak karşınızda temaya uygun Mordheim City of the Damned, yani kısaca hikayesinde az buçuk İngilizcesi olanlar anlamıştır. Ben yine özet geçeyim. Warhammer e, Fantasy evreninde Warhammer'da iki adet ana olay var. E, bu bu arada bu iki adet ana olay eski dünyaya bağlı. Eski dünyadan kasıt e, girmeyeceğim. Sadece bilenler vardır, üzerinde durayım. Ya da neyse orayı da hadi açayım. Eski dünya adını verdiğimiz e, devletlerin bulunduğu yere denir bu eski dünya. Özellikle ve özellikle benim sevdiğim favori ırkım Nehekhara, Bretonya, Reik toprakları, Athel Loren, e, Norsca ve Kaos çorakları olmak üzere. Bu ki başka var mıydı ya eski dünyaya giren? Serdar Adam hatırlıyor musun sen? Gerçi sen çoğunlukla kırk K yoğunluklusun ama bilgin varsa söylersen sevinirim. Neyse, e, bu saydığım devletlerin oluşturduğu e, topluluğa verilen bir e, tabir bu. Eski dünya adı veriliyor. Bu eski dünyada ve özellikle ve özellikle ki e, zaten fragmanı da izlediniz. E, Mordheim adı verilen Reik topraklarının bir şehri var. İki adet terimden bahsedeceğim şimdi. Birisi Mordheim'ın olduğu yer, e, yeri, yerde çıkan olay. Birisi de Prag'da çıkan olay ki patlak verdikleri noktalar buradadır. Birincisini anlatayım ki konumuz e, Prag değil ama onu da anlatacağım. O kısımlar dondu bende, hangi yerleri saydım. Nehekhara, Bretonya, Athel Loren, e, Reik toprakları, Norsca ve Kaos işte. Ha bir de Ulthuan, özür. Özür özür Ulthuanlar da var. E, Ulthuan da eski dünyaya girer. Pardon, onu unuttuk ya. Yani Asuryanlar. Ulthuan Yarımadası işte. Bir de şey, D-, Orklar da mı eski dünyaydı? Tamam, orkları da katalım. Tamam, <laughs> gittikçe artıyor, unutmuşum. <laughs> Ee, Daviler tabii doğru. <laughs> Abi var mı arttıranı misali unutmuşuz ya. Neyse, yanlış anlatım olmasın diye. Unuttum, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi ee, iki tane terimden bahsedeyim. Birisi konumuzla alakası değil, oyunla alakası yok ama Prag'dan bahsedeceğim. Prag adı verilen Kislevlerin e, ünlü münlü şehirlerden bir tanesidir. Yine lanetlenmiş şehir olarak geçer. Neden lanetlenmiştir? Sauruslar da var. Doğru, kadim olanlar zaten hep vardı ve var olmaya da devam edecek derken Arkeon son zamanları getirmişseydi. Heh, e, Prag'ın e, olayı şu. Kislevlerin e, lanetli şehirlerden bir tanesidir ki burada son zamanlar dedim. Son zamanlar sonucunda patlayan giden lanetli şehirlerden bir tanesi. Mordheim'a gelecek olursak da Mordheim'da e, yine bu arada e, Skaven'larda bir nevi kaosa tapıyor. Kötü tarafta olarak düşünmeyin. Bunların boynuzlu sıçan adı verilen tanrıları ben sonradan öğrendim. E, ben hep bunu şey gibi düşünüyordum. Gerçi Haşut da ona giriyor. Doğru ya, boğa tanrı. Boğa adam, tanrı adam, Haşut adam. Zarların inandığı bir kaos tanrısıdır. Ki boynuzlu, büyük boynuzlu sıçan da kaos tanrısı olarak betimleniyormuş. Öyle söyleyeyim. Düzeltme yapalım. Ben hep onları e, ala, yani kendileri arasında takılıyor ama kaosa bağlı değiller diye düşünüyordum. Değilmiş. Şimdi e, bu Mordheim'ın patlama sebebi, lanetlenme sebebi de ki e, fragmanda bir tane ya, e, şey ikiz kuyruklu meteorun düştüğü, yani gökyüzünden çarptım taşı meteoru düşmesini anlatıyor. Çarptım taşı meteoru düştükten sonra etraf her yer e, bu çarptım taşı met-, e, taşlarıyla kaynıyor ve yeşile dönüyor. Bu çarptım taşlarını e, seven, benimseyen e, ki deli manyak aşık olan ırkımız Skaven'ların yaptığı bir olay var. Vermintide dalgası, yani haşere dalgası adı veriliyor ki ben bunu zamanında Total War Warhammer üçte Quick, Quick adam, kelle alıcı adam, Skaven adamda yapmıştım. Anlatmıştım o olayı. Yani e, Vermintide'ın ilk dalgası, ilk dalgasında patlayan şehre hoş geldiniz. Mordheim. Yani sinematikten de anlayacağınızı umuyorum. Çok fazla uzattım, kusura da bakmayın. Hadi gelin e, şimdi geç şunu. Ama illa öğretim mi yaptıracağım bana ya? Allah cezanı vermeye, kulağım gitti. Oo, kulağım gitti. Ha bu arada Silvanyalıları da katalım değil mi? Silvanya mı bu? <laughs> Doğru, Silvanya da geldi. Arttı. Şimdi eski dünyayı toparlamak adına Kaos bir, Reik Toprakları iki, Bretonya üç, Davi dört, Nehekhara beş, Ulthuan altı, Athel Loren yedi, e, Doriki sekiz, O dokuz. <laughs> Gittikçe artıyor. Neyse. Eski dünyayı kapatalım. Silvanyalılar da o, Silvanyalılar da doğru eski dünyaya denk geliyor. Karşınıza seçebildiğimiz bir savaş bölüğü, güruhu yapmamız gerekiyormuş. Öyle oynanıyor. Ee, kısaca oyunu özetleyeyim. Ee, ben zamanında ilk bakış olarak getirdiğim Total War, Total War diyorum. Ee, Warhammer Vermintide ikiyi hatırlıyorsunuzdur eğer. E, hatırlıyorsunuzdur umarım diyeyim. Orada biz ne yapıyorduk? Yine işte atıyorum Karak Azgaraz olur, Davilerin düşmüş şehri olur. Veyahut da Reik topraklarının başka şehirlerinde olan e, Skaven'lar ve artı Kaos'un getirmiş olduğu e, güruhları keserek, doğrayarak, biçerek ilerlediğimiz bir oyunu yapısıydı. Ve e, onunla beraber taktikselliği toplayın eşittir Mordheim ediyor. Ben bile unuttum şimdi. Neyse, sağlık olsun. Dediğim gibi kısaca Warhammer Vermintide iki artı e, taktiksellik eşittir Mordheim ediyor. Şimdi onun ne demek istediğimi çok rahat anlayacaksınız. Bir adet cadı avcısı, Reik topraklarının kahramanı olur. War, e, Total War Warhammer üç, bir iki üçten biridir. Ee, insan paralı askeri ki bu yüzde doksan e, benim genellikle tabir ettiğim e, ve çoğunluğunuz da bildiği Reik topraklarının paralı askeri ki en son biz bu muhabbeti Golfak adam, Ogre adam, adam yiyen adamda girmiştik. Orada Dogs of War yani savaşın köpeklerine giriyordu biliyorsunuz Golfak'ta. Bu paralı askerler de aynı şey. Yani savaşın köpekleri güruhu. Ee, Sigmar'ın sororitasları. <laughs> Ee, Sigmar dinini yayan e, lady'ler, e, rahibe lady'ler ki kırk K'daki Adepta Sororitas'lara muadil. Eyalet askerleri. Yo bence şey ya, e, Sororitas aman Dogs of War'a girmiyor mu? Bence öyle. Paralı asker diyor ya. Bir adet e, ele geçirilmişler kültü yani tarikatı. Bildiğiniz kaosun akılını çeldiği tarikatçılar. Skaven zaten e, Vermintide dalgasını anlatırken bahsettim. Bir de Silvanyalılarımız var. Silvanya ikiye ayrılıyor demiştim zamanda Vlad'ı anlatırken. Bu e, Silvanya'nın Silvanya olduğu, özü insan olmayan yani kısaca Silvanya dediğim tabir. Ne gidelim, ne oynayalım? Ne istiyorsun Serdar adam, ne açalım biz? O esnada biz karar verirken bir videoyu durduracağım. Evet, yaklaşık videomuz on bir on ikinci dakikaya girmek üzere. Ee, oy birliğiyle kaos karar verildi ki bu esnada Warhammer Vermintide'da zaten ben söyledim. Genel olarak e, Skaven'larla aşırı neşir oluyoruz ama bir esnada da ki Skaven'larda dediğim gibi boy, büyük boynuzlu sıçandan kasıt kaosa tapıyormuş. E, o bilgiyi düzelteyim. Ondan kasıt yine ikisi de bir oluyor yani. Kaos dedikleri için kaos açacağım ve başlayacağız.
I can feel your ambition and your desire. I can see it rising from your tainted
Task completed.
Niye bu Slaanesh gibi konuşuyor?
flesh, boiling up from your blackened soul.
Desene Slaanesh'miş diye.
You are not content to merely be.
Heh, seçeceğim kaosa.
You must know why.
Ey ağzına vurayım sizin ya. Nereden geldiniz Kara Prens'i buldunuz ulan? <laughs> Hayret bir şey ya. Evet, burası savaş kampımızmış. Kaçakçıların ini, dükkan, çatışma, sefer, sonraki gün, gazilik sistemi, panik yapma, kaos geleği. Bir de e, savaş güruhu yönetimi. E ne yapacağız hocam? Savaş güruhu yönetimi. Evet, yönetime bakalım. Bir adet tarikatçımız var. Ra Rakım. bin beş yüz metre rakımlı dağ. <laughs> İsme bak, rakım. bin beş yüz on iki metrelik rakımda bulunan Ağrı Dağı misali zart zurt espri espri. Ee, ne yapacağız? Ne istiyor benden? Pardon. Ee, eziyet getirenler. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Slaaneşçi çıktı. Belliydi zaten. Neyse. Kahraman diyor. Savaşçı satın al. Globadier mi bu? Vallahi o. Zehirli rüzgar havancısı. Kürecisi pardon. Ee, mutant insan. Kaosun aklını çeldiği, mutasyon uğrattığı bir reik toprağı askeri. Ee, bir adet sen nesin be? Breton. Nefes alan mı? Bu neye benziyor lan? Sen neye benziyorsun hocam? Bu neye benziyor? Allah Allah. Hoca bu neye benziyor? Dur bakayım, tarihçe ne? Tarihi yok. Tarihsiz adam. Veya lady. Adam, adam gibi de. Silvanyalı mı la bu? Niye eli iskelet gibi duruyor bunun? Nefessiz. Breton nefesli ya. Nefes alan demek değil mi? Kaos bebesi. Bu ne? Yine karanlık ruhlu. Yine aklını mutasyon... Aa, ka kaos damgası var. Kaos gördük. Zehirli rüzgar ha havan kürecesi. Bir tane daha. E şeyi alalım aslında. Seni alayım. Gel. Kaç param var? beş yüz var. Aldım.
Task completed.
Henchman neymiş? Bir de bu seni alayım aslında. Gel. Ha, aldım. Ha, bunu kahraman yaptık. Bu şey oldu. Karanlık ruh adam. Bu lider oldu. Yani bizim önümüzdeki Rakım isimli karakter. <laughs> Ondan sonra kahramana okçu verdik. Bir de henchman, yani yanımızda bulunan askerlere veriliyormuş. Neyse artık. Bir tane bir, bir baltalıcı daha alalım. Büyük baltalı Norska askeri gibi duruyor. Ama mutasyona uğratılmış Reik toprağı askeri gibi duruyor. Bir tane de okçu alalım. Böyle dursun. Şimdi ne yapacağız? Bu ne? Artı. Dur. Bu ne hoca? Ha, burada da şey mi acaba? Ee, bunlar öldükçe ha, rezerve diyor. Evet. Rezerv. Bunlar herhangi bir bölükten birisi öldüğünde yerine geçecek askerler. Tamam.
E biz yine şundan alalım. Kaos gideceğiz. Skaven'ı almayacağım. Bir böyle bir böyle yapalım.
Task completed.
Bir tane daha büyük balta alayım bu sefer. Tamam. No shipping request nakliye gerekli değil mi? Tamam, hazır mı şimdi? Başka yapacak bir şeyimiz var mı? Yok. Bir de burada Hired Swords yazıyor. Siz e, kameramdan kaynaklı göremiyorsunuz. Sadece bakmalık diyor da. Bakım menüsünü açıyor. Orada da paralı askeri. Tamam. Savaş kampına hazır. Gazi sistemi neymiş? Hoca sen niye Slaanesh oldun? Ey Allah'ım yarabbim. Şimdi ne bu? Arcane Knowledge. Bu neymiş? Büyücülük bilgeliği, bilgiliği, bilgeliği. Görev mi yapacağım? Ne bu? Görev tanımı. Acquiring and Learning Enchantment Recipes. Ee, geliştirme geliştirme şeyleri, tariflerini toplayarak, öğrenerek tez, tecrübe kazanılıyor. Neyse bilmiyorum. E sefer. Sefere geldik. Hunter in the Darkness. Very poor, poor. E, acınası, acınası, zavallı, zavallı. Neyse bu. Zırh mırh ayarlayabilsek iyi olurdu. Oyunu oynayan sizsiniz. Özellikle Serdar Adam sensin. Ben sıfırım bu konuda. Ha, dükkanda bir şeyler var. Ha, varmış burada bak. Varmış varmış bir şeyler bulduk. Ee, hafif zırh var, ağır zırh var, büyük balta var, büyük kılıç var. Kumaş kıyafet var, kask var. Mızrak, antitoksin ne lan? Anti zehir bir şey, balta. Mandrake kökü, bir çeşit e, bu fantastik evrenlerde cadıların kullandığı mandıra. Ben bunu oynamadım mı? Yapma ya. Ben oynadım diye biliyorum. Bizim Nebulas oynamış. O söyledi de. O istedi benden. Ben sen oynadın zannediyorum. Kerim yok yok yok. Nebulas. Nebulas önerdi. E, cadılıklı, cadıların kullandığı o turp benzeri şey var. Mandrake. Hançer, Greta'nın lütfu, e, çılgın şapkalı mantar. Bir de muska var. Neyse şimdilik bunları almayalım. Bir bakacağım. E, çatışma değil de sefer gidelim. Normal, normal. Market for the Dead. Ve e, çarptım taşı hücumu diye bir şey varmış. Hadi gelin şuradan seçelim. E, Launch and Deploy dedim. Başlıyoruz.
Just as you were closing to engage a rival warband, the horrific manifestation of the ghostly town crier causes both groups of warriors to flee in terror.
Ne diyor? Ee,
As the apparition fades away, your warriors recover their courage.
ha, Stanislav von Drak Memento. Stanislav von Drak'ın anısını bulacakmışız.
Scattered in their fright, your
Bir de onu öldüreceğiz galiba. Evet. Şimdi oyuna hoş geldiniz. Mordheim'in oynanışına. Anda e, burası yani Mordheim'in bir tarafı işte. Vermintide ikiyi hatırlıyorsunuzdur. Dediğim gibi tanıttım çünkü. Onunla beraber taktiksel olanını toplayın, kombine edin. Oluyor size Rakım'ın dönüşü. <laughs> Oluyor size Mordheim. Şimdi burada aşağı zıpla diyor. Zıplayayım. Dur bakayım. Zıpla.
Evet, aşağı zıpladım. Ne oldu? Buradan yağmala mı? Neyi yağmalayacağım? Yağmala bakayım. Ha, sandık çıktı. İki tane altın taç buldum. Bir de boş. Al hepsini, tamam. Sandık yağmaladık. Şimdi ne yapacağız? İlerleyeceğiz. Bu arada e, oyunda şu alan çember harici başka bir yere gidemiyoruz. Öyle bir sıkıntı, yani menzil var. O menzil dışında hareket edemiyoruz maalesef. Weapons of Destruction, yok etme silahları derken pusu durumu, savunma, pardon, ıskalama durumu, karşı koyma durumu, algı, geciktirme, bir de tur geçme. Ha. Q E tuşlarıyla işte ayar çekiyoruz. Başka ne var şimdi mesela? Ne yapmam gerekiyor? E gittikçe gidiyorum aslında, ben bir yerde durmayacak mıyım? Allah Allah. Dur. Bu ne? Aa, bakın çarpım taşı. Evet. İşi işi gözüktüğüne göre. Burada da ruhlar çıkıyor. Şurada dur bakayım bir. Dur bir geçelim bakalım ne olacak. Geçtim. Rakip bekleniyor diyor. Anda bir tane. Aa, Silvanyalı hortlak. Mezar, mezar hortlağı geldi. O ne? Su atacak. Oha, çok vurdu lan. Ha, benim okçuma vur. Iskalama durumu mu? Hayda. Iskalama durumu olmadı hocam. Ha, bir de hareket de edemiyorum. E ne yapacağım şimdi? Kaç, geciktirme, vur, e, ıskalama. Silah değiştir. Değiştir bakayım. Ha, vur bakalım. Bir kere mi vuruluyor? Galiba bir kere mi vuruluyor? Bir de şunu yap. Savunma, ıskalama durumuna geçeyim. Savunma deyip duruyorum. Moloch'un sırası. Ha, Moloch da bizim Karaman'dık. Karaman neyse. Pusu mu? Oğlum bir şey yapmadan pusu yedim durup dururken. Silah değiştir. Vur bakayım. Çok, bunlar genellikle okçu oldukları için yakından çok tırt vuruyorsun. Ha. Anlaşıldı. Moloch'un sırası mı? On kaç tane Moloch var lan? Interaction, etkileşim. Zıpla. Ha, bu büyük baltalı. Abi kaos gibi durmuyoruz lan. Bir tuhaf ya, anlamadım. Şimdi gel. Ha, buraya gelemiyor. E, pusu durumu var. Yap bakayım.
Tankımız yok ki. Agumander varmış. Bir tane e, büyük baltalı Norsca savaşçısı diyelim biz buna. Norskalı demeye de bir inşaat ister ama neyse. Orada... Aha dur. Ee, pusu değil de vuramıyor muyum? Yakın mı diyeyim? Pusu yap bakayım. Mesela ne oldu şimdi? Ha, Stanislav von Drak buymuş. Biz Silvanyalı pataklıyoruz. Evet evet Silvanyalı pataklıyoruz.
A new round has started.
Fantezideki kült böyle işte. Cadı acıları bile zor fark ediyor. E, doğrudur canım. Swan skill. Ee, oğlum ben bunu niye şey yapamıyorum ya? Allah Allah. Disengage. Girişkenliğini boz diyor. Kaçtım bir tur. Silah değiştir. Hoca ben sıkamayacak mıyım senin kafana? Anlamadım gitti. Nasıl ateş ediyor? Algı diyor. Geciktirme diyor. Tur geç diyor. Şunu algı yap bakayım. Başarısız oldu. Tur geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ee, sen kaçamıyorsun. Dur bakayım. Geciktirme değil de. Saldır, yapacak bir şey yok. Vur. Mezar ortalığını. Valla o oyun biraz oynaması zor arkadaşlar. O yüzden bir şey diyemiyorum. Heh, Rakım geldi. Rakımla ne yapacak? O ne? Bir dakika, bu neymiş? Ha, buradan yukarı çıkıyoruz. Orada şu niyeyse kuzgun tanrısı gözü gibi duruyor. Ya şey, kuzgun tanrısı göndermesi yapmam da bir şey yapayım. Ee, önümde vuracak birisi var mı? Yok. İptal et şunu. Kendi kendime niye vuruyorum ben de bilmiyorum. Ha, niye vuruyorum? Çünkü Slaanesh'çiyim ya ondan. Rakı geldiyse halidir. Dur bakayım, şurada bir pusu e, durumunu al bakayım. Yukarıdan zıplarsa bir tane daha mezar hortlağı var. Onun bir kafasına vurur. Iskalama durumuna geçti. Anında pusu yedi. Küt. Ee, büyük baltalı. Bu arada bu zombi. Oğlum hiç mezar muhafız gibi de durmuyor ki. Bildiğin zombi bu. Oğlum ne zamandan beridir zombiler mızrak kullanır oldu? <laughs> Allah Allah. Neyse, çok üstün körü bir oynanış yapıyorum. Oyunu çözemedim bir türlü de. Aslında oyun... Aha öldü. Aslında oyun basit ama anlamak lazım. Yani öyle haralı göre bodoslama oynanmayacak. Sonuç olarak ilk bakış yapıyorum. Biraz üstün körü bir anlatımla beraber oldu ama.
Agumundur'umuz var. Aa dur. Vur bakalım şuna. Iska mı? Stanislav von Drak. Aa, o öldüreceğimiz Silvanyalı Lord'u görüyorsunuz karşımızdaki. Bir kere şunu geç bakalım. Hı. Çok üstün körü. Oyuna bakıp yine anlamayacaklar. O kadar da değildir herhalde be Enes adam. O kadar da değildir herhalde. Az buçuk anlaşılıyordur ya. Hiç mi anlamıyoruz? Serdar adam, sen de mi kayboldun yoksa yapma ya. Sen de kayboldun mu Serdar adam? Tamamdır. <laughs> İzleyici bug'a girmiş de o yüzden.
A new round has started.
Evet, şimdi bu Agumundur'la ne yapacağız? O öteki mezar ortalığı aşağı düştü mü? Nereye gitti bu? Buraya gidelim. Oğlum ben nereye kadar oynuyorum ben anlamadım ya. Ne menzil var maşallah, gittikçe gidiyoruz. Burada sesler iyi değil mi? Sesleri bir alabilir miyim? E hoca ne yapacağım ben şimdi burada? Yap bakayım şunu. E bak anladım. Sol altta adamın can değeri, altında mavi küreler var. Oradan anlaşılıyor. Sesi iyi. O küreler şey aksiyon puanı gibi. Teşekkür ettim bu arada bildirim için. Aksiyon puanı gibi duruyor. Bana öyle hissettim. Hani beta sektörde vardı ya. Belli birimlerimizin yapabileceği hamle sayaçlarını görüyorum. Aksiyon puanı diye geçiyor. Evet, onu güçlendirdim. Fark ettim onu da. Şu girişkenliği kaç bakayım şuradan. Heh. Şimdi gel şöyle, gel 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 gel. Geç turu. O da beni kovalayacak malum. Böyle Battle sektör. <laughs> E bu benim kaçımdan ayrılmayacak anlaşılan. Dayak yiye yiye bir mal olduk burada. Alexey'in turu derken ha. Mezar hortlaklarının bile isimleri varmış be. Bak dersen. Biz genel olarak mezar hortlağı olarak bilirdik. <laughs> İsimleri de varmış. Zombilerin de isimleri var. Vigil Aklıma gene o geçenki yaptığımız ilk bakış geldi ya Serdar adam. Be benim ismim Hatırladın mı? Çok saçmaydı ya. Dur bakayım nasıl ee, şey değiştiriyoruz? Ha buna zombi muhittin. Buna vurdum bir kırk yedi. Theodor varmış. Bak zombiye bak sen. Theodor. Şunu bas.
Agumundur yine ee, şey neydi bu? Stanislav von Drak'a vuracak. kırk bir indir verdim kafasına. Arada kaldı. E kalsın, ne yapacak? Yani oyunun kısaca gidişatı böyle. Ee, biraz şeye benzetmişler. Ee, Wartales var ya. O onun havasını aldım. Aynen, Wartales benzeri.
A new round has started.
Bir videoyu durduracağım. Valla bu oyunu artık tanıtça e, yaklaşık yarım saat olmuş. Bence e, burada bitirelim. Benden Mordheim için bu kadar. Hani, e, bakmayın aslında oyun gayet kapsamlı ve güzel. Ama e, konumuz ilk bakış olduğu için üstün körü bir oynanış oldu. Kusuruma bakmayın. Ama genel olarak e, <laughs> bunu izleyip bu, böyle o Enes Adam diyor ki benim oynayışımda oynamayın. Böyle düdük düdük oynamayın diyor. Evet, doğru söylüyor. Siz oynayacağınız zaman taktik yaparak oynarsınız. Ben e, ilk bakış yaptığım için üstün körü bir oynayış ve anlatım oldu. Bunun için affola. Benden bu videoluk bu kadar. E, en azından temaya uygun bir içerik çıkartmaya çalıştım. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.